Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni aldığım iPhone'u açacağız. Yeni aldığım tabii ki de iPhone'u açacağız. Arkadaşlar, ne düşünüyorsunuz bu konuda? Ne düşünüyorsunuz? Ha? Açalım mı? Açalım mı? Acele etmeden like atın, abone olun, göstereyim. Like attınız mı? Abone oldunuz mu? Like attınız mı? Ha? Ha? O zaman 1, 2, 3 gösterdim. Yeni aldığım iPhone. Kutusu bu. Açalım. Şu anda iPhone'umuz içinde. Burada iPhone'un inanmadığınız için bakın. Bu benim iPhone'um. iPhone'um, güzel iPhone'um. Bakın iPhone'um. Bu dumanlar ne dersiniz? Ateş yaktık. Ateş. Bakın iPhone. Benim telefonum iPhone. Bir dakika. Bunu çekeceğim artık. Artık bunu çekeceğim. Bakın iPhone. Buna çekeceğim artık. Bay bay. Değil. İlk önce de saatimi göstermedim. Bu da benim saatim. Bu da benim. Nerede o? Telefonum içi. Telefonun içi. Göstereyim. iPhone'u açtım şu an. iPhone'un içi böyle benim. Kılıfım da bu. Benim kılıfım. iPhone için öyle özel kılıf. İşte yani hani güzeldir. Bir de gördüğünüz gibi Lego. Tam Lego gibi. Bir de aman ne ya. Bu var. Atatürk menemen. Bay bay.